Her şeye yeni baştan başlamak istiyorum Halil. Kendi kararlarımı almak, kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Çalışmak istiyorum.
Olacak hepsi. Az kaldı Menekşem.
Babam hep hayatımızda olacak.
Evlenince sana karışamaz ki. Bir evlenelim. Her şey çok değişecek, göreceksin.
Ben bir daha o eve dönmek istemiyorum Halil. Babamın yüzünü görmek istemiyorum.
Haklısın ama o evde sadece baban yaşamıyor. Bak o evde annen var, ninen var. Sonra Yusuf abin var. Bir düşünsene Menekşe, nereden nereye geldik. Gör bak, bu dediklerim de olacak. Hiç uzak değil hem de. Hadi eve götüreyim seni. Annenler merak etmiştir. Hadi.
Geldiler.
Halil.
Ha.
Gelme ne olur.
Neden? Konuşurken yanında olurum.
Hayır lütfen. Kendim halletmek istiyorum. Bu sefer susmayacağım. Ne olursa olsun.
Ya tamam da Menekşe, konuştuk. Lütfen unutamaz mıyız para konusunu?
Hayır. Bunu mutlaka halletmem lazım. Mutlaka.
Tamam. Menekşe, ara beni. Ara beni lütfen. Tamam.
Tamam.
Hı. Güle güle.
Beni dinlediğin için teşekkürler.
Hı. <laughs> Seni ömrümün sonuna kadar dinlemek istiyorum Menekşe. Saçları bembeyaz bir nine olduğunda bile.
<laughs> Kulağımın duyduğu kadar dinleyeceğim seni.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi git.
Bir şey var bunlarda.
Anlamadım ki. Menekşe, Halil niye gelmedi kızım?
Ben istemedim.
Aa, uzatma kızım. Bak tatsızlık büyür, geri dönülmez olur sonra.
Babam bunun için elinden geleni yapıyor zaten.
Gene ne yapmış?
Halil'den para almış.
Ne?
Halil?
Merhaba.
Hayrola?
Menekşe'yi bıraktım eve. Konuştuk biraz. Kusura bakmayın, size haber veremedik ama.
Ziyanı yok. Evde mi şimdi?
Evet, evet. Ben de dükkana Yusuf'a bakmaya geliyordum.
İyi bak.
Tamam, görüşmek üzere.
Güle güle. Halil. Para konusunu açma istersen çocuklara.
Tamam.
Huyu batasıca. Duramamış istemiş değil mi?
Ben anladıydım zaten. Bu birden Halilci oldu. Tabii gördü çocuğun evini, işini. Oh dedi, bunda para çok. Hadi bakalım versin de versin, versin de versin.
Daha önce de aynı şeyi yapmadı mı? İster misin diye bile sormadan verdi beni Mustafa'ya. Başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi zaten.
Cinsi kuruyasıca.
Hala o sahne gözümün önünden gitmiyor. İçeriye girdiğimde Halil'in karşısına geçmiş paraları sayıyordu.
Sen ne diyorsun kız?
Senden utanıyorum baba. Senden utanıyorum.
Hasan yapma!
Ölümü gör yapma Hasan.
Yaptıklarından utanıyorum.
Dur.
Sus kızım, sus, sus!
Halil'den para istedin.
Yapma dur.
Yapma!
Susmayacağım artık.
Dur.
Yapma Hasan!
Al da susma.
Hasan yapma!
Niye Halil'den para istemişim?
Dur dedim.
Sana hesap mı vereceğim be? İstedimse istedim. Sana hesap mı vereceğim? Sen önce kendi yaptıklarına bak eşek. Senin yüzünden evi ocağa dağıttık. Milletin yüzüne bakamadığımız için kalktık geldik buraya. Sen de çekilme kadın.
Duyma kızım. Duyma.
Hiç etkilemiyor beni.
Duydun mu beni ahlaksız?
Yeter, yeter!
Hala evlisin unutma. Benim ağzımın içine bakıyorsun.
Yapma!
Diklenme bana, sonu kötü olur. Utanıyormuş.
Yapma!
Ben senden utanıyorum be. Ben utanıyorum.
Hı.
Gitti.
Cehennemin dibine. Tövbe tövbe.
Bakayım sana. Gel, gel buz koyalım hadi.
Ekmek çiğnerim şimdi.
Hala aynı. Buz koyarız, ekmek çiğneriz. Yaramızın sızısı geçer değil mi? Geçmiyor işte. Babam böyle olduktan sonra her haklı lafı dayakla susturmaya kalktıkça hiç geçmeyecek.
Yavrum.
Bak abi kusura bakma ne olur.
Ya bir telefon aç dedim. Kalkıp gel demedim ki.
Bak çek konusunu kafana takma. Biliyorsun o adamın ağzını kapatmayı en çok ben istiyorum. Para hiç önemli değil.
Ben babama kızdım.
Yahu kızma. Hallettik bitti. Bitti. Kadir. Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Ya dur ben de seninle geleyim. At yolda beni bir yere.
Gel tamam.
Ben çıkıyorum. Nasıl olsa kimse aramaz beni bu saatten sonra.
İyi, hadi çöz.
Ya bir berbere gideceğim. Doğru dürüst bir yer varsa bildiğin yakınlarda at beni.
Hah var bildiğim yer gel.
Ellerine sağlık, duydun mu kız? Bana karşı gelirsen senin de sonun aynı olur.
Hadi odana git. Dolaşma ortada.